Herkese merhaba. 1 dolar TL videosunda daha karşınızdayım. Dolar TL 7.75 seviyesinin de üstüne çıktı. Yani Cuma gününden 7.50 seviyelerini gören ve oradan itibaren farklı bir hareket tarzıyla karşımıza çıkan doların pazartesi günü de Asya piyasalarında 7.82'yi görmesiyle birlikte yukarı yönlü hareketini devam ettirdiğini gördük. Şimdi Asya piyasalarında gece saatlerinde bu rakam görüldü fakat bizde açılış aşağı yukarı 7.66 seviyelerindeydi. Yani normal açıldı. Sonrasında ise hareket yukarı yönlü devam etmeye başladı ve bu hareketin de özellikle 7.75'in üzerine doğru çıkması, hatta bunun üzerinde kalıcılık yaratabilecek olması hareketin devam ettiğini ve kuvvetli olduğunu gösteriyor. Şimdi Merkez Bankası'nın aldığı faiz kararı olumlu. Buradan bir gevşeme yarattı bize. 7.50'leri gördük. BDDK'nın aldığı kararlar olumlu. Yine BDDK'nın sabah saatlerinde aldığı özellikle rasyolarla ilgili kararlar bir nevi olumlu, kısmi olumlu diyelim. Fakat sonucunda ne oluyor? Bu kadar olumlu, olumlu, olumlu ama sonuç ters tepiyor. Şimdi olay biraz hem iç piyasadaki pozisyon korumaya giriyor. Yani fonların kendi pozisyonlarını koruma durumuna giriyor. İkinci bir pozisyonda Merkez Bankası elini açık etmiş durumda ve siz bu saatten sonra şunu demiş duruyorsunuz. Biz bütün politikalarımız yanlışmış. Şu an tam tersini yapmaya ve piyasanın beklentilerine paralel gelişmelerle hareket etmeye karar verdik diyorsunuz ve piyasada şunu diyor. Tamam, Merkez Bankası'nın elinde bir silah kalmadı. Yani dövizle müdahale edebilme şansı kalmadı ve bize faiz silahıyla gelmeye çalışıyor. Biz ne yapalım? Yukarıya devam edelim. Demek ki Merkez Bankası şu an çaresiz durumda. Yani buradaki bir çaresizliği kullanma sendromu karşımızda duruyor olarak ben görüyorum. Ve yukarı yönlü hareketin normalde olması gerekeni aşağı yönde bir Merkez Bankası'nın hareketiyle devamlılıktır. Ama göreceğimiz o ki benim tahminim yine kısa zamanlı bir acil faiz artırımı daha karşımıza çıkacak. Büyük olasılık erken bir toplantıyla da çıkabilir. Tehlikeli bir duruma doğru gidiyoruz. Tabii ister miyim ben böyle bir şey? Ben istemem şahsen bu ülkenin bir vatandaşı olarak ama görünen o ki içerideki bu politikaların yanlışlığını baştan itibaren geç kalınmayı, özellikle 7.03'ü geçti, 7.50'yi geçti, 7.70'e geldi, hala bir şey yapmayıp sonradan yeni yeni bir şeyler yapmanın cezasını çekiyoruz olarak görüyorum ve tehlikeli durumdan birazdan daha detaylı bahsedeceğim. Asıl sıkıntı buralar değil. Yani buraları geçmemiz, 7.80 olmamız, 9 olması, 10 olması mesele değil artık. Yani buradaki kritik durum, siz olan durumu geriye çevirebilecek misiniz? Yani siz bu şekilde yükselmeye devam ediyorsunuz ama siz aşağı yönlü hareketi sağlayabilecek misiniz? Asıl konu bu. Şimdi buradaki ilk direnci geçmiş olarak gözüküyoruz. Yani 7.73 buradan geri dönmesi daha mantıklı olandı. Fakat dediğim gibi Asya piyasasından başlayan ve içerideki Merkez Bankası'nın Bütün silahlarının ve elinin öğrenildiği noktadan sonra yukarı yönlü hamlede işte yeni grafiğe kat çıkmış bulunmaktayız. Yani yukarı yönlü hareketin devamlılığı geliyor. Fakat burada nereye kadar söz konusu onu konuşmak lazım. Birazdan onunla ilgili detaylı anlatmaya devam edeceğiz. Şimdi burada bir diğer grafiğe bakalım. Haftalıkta özellikle 7.75 civarında bir direncimiz vardı ve ben burada dalgalanma şeklinde videolarda da bahsediyorum. Buradaki hareket, yani şuradan tekrar aşağı gelmesi gereken bir hareket skalası. Yani siz buradan tekrar aşağı gelirsiniz, yukarı gidersiniz ama piyasa 200 baz puanı bir kere yeterli bulmadı. Anladığım, benim gördüğüm. Halbuki normalde iyi. Siz burada bunu 7.10'da yapsanız iyi, 7.20'de yapsanız iyi ama piyasa 7.60'da artık bunun iyi olmadığını, istediği rakam olmadığını söylüyor. Yani siz piyasanın dediğine odaklanmak zorundasınız. Ve genel baktığımızda da piyasa şu anda beklenen hareketi alamamış olarak görüyor. Piyasadan istediği faizi alamamış olarak görüyor ve faiz alana kadar sizi zorlayacaktır. Bu da bizi nereye götürür? Asıl mesele bu. Şimdi aylık olarak baktığımızda aylıkta 8 TL, ben her zaman söylüyorum 8 TL'nin üzerinde Türkiye'de dolar ayrı fiyatlanır. Yani buraya kadar zaten bir devalüasyon yaşadık. Yani devalüasyon da demeyelim de paranın değer kaybı diyelim. Paranın değer kaybını yaşadık. 8 TL'nin üzerinde iş artık çığırından çıkar. Yani burada Merkez Bankası'nın acil toplantı yapma olasılığı artar. Çok net söyleyeyim. Yani acil toplantıyla bir faiz artırımı yapar. Hatta orada da 400-500 baz puanlık faiz artırımına gitmek zorunda kalabilir. Neden 8 TL önemli? Çünkü bunun üstündeki aralık çok geniş. Yani baktığınızdaki aralık çok yüksek sert hareketler sebebiyet verebilir. 94 krizi gibi başımıza bir bela açabilir. O yüzden şu anda doların gitmesindeki tehlike budur. Yani mümkün olduğu kadar elbette hepimiz dolarda olanların sevinmesi kadar doğal bir şey yok. Yani buna kimse bir şey diyemez. Para kazanıyorlar, sevineceklerdir ve yukarı yönlü gitmesini de isteyeceklerdir. Ama buradan itibaren yani 8 TL'nin üstünde daha büyük bir hareket olacaktır. Pek onlar açısından olumlu ama Türkiye açısından gerçekten bir 94 kriziyle karşı karşıya kalabiliriz. Buradaki hareketi belirleyecek olan 8 TL üzerindeki fiyatlamalar ve oradaki Merkez Bankası'nın tavrı. Eğer Merkez Bankası burada yine gecikmelere devam ederse, yani 200 baz puan yaptım canım nelerine yetmiyor derse, orada hareket 8 TL'nin üzerinde kalıcılık sağlar ve devam eder. Sonrasında 400-500 puan yaparsınız, o da yetmez. Yani siz zamanında her yapmadığınız hamlenin cezasını daha ağır ödersiniz. Çünkü niye?
Elinizde 100 milyar dolarlık bir kaynağınız vardı. Bunu gittiniz harcadınız buralarda. Yani bu seviyelerde satış yaptınız ve elinizde şu anda kaynak kalmadı. Ve piyasa oyuncuları da sizin elinizde kaynak kalmadığını biliyor. Yani doları tutabilecek elinizde imkanlar kalmadı. Ne kaldı elinizde? Sadece faiz silahı kaldı. Faiz silahı da bir nevi ateş ettiniz ama vuramadınız. Aslına bakarsanız 200 baz puan kötü mü? Değil. Ama doğru zamanlama. Yani siz bunu daha erken yapmalıydınız. Piyasa koşullarına daha uyumlu olmalıydınız. Olamadınız. Sonuç buraya getirdi. Devamlılığı ne olur? Çok net söyleyeyim. Eğer 8 TL'nin üzerinde fiyatlamalar başlarsa Merkez Bankası'nın acil toplantıyla faiz artırımı gerekir. Bunu yapabilecek durumları var mı derseniz elbette ki geç kalacaklardır. Yine hani çok o anlamda umutlu değilim. Çünkü Türkiye'de bir işi tam zamanında asla yapamıyoruz. Biz 2 TL'lerdeyken, 3 TL'lerdeyken dolar gitmeyecek diye bir sürü yorumlar gördük. Ve bunu da özellikle piyasa yapıcı demeyelim de orada daha çok ekonomi politikası uygulayıcıları tarafından gitmeyecek bu dolar dendi ama dolar geldi 8 TL'ye yaklaştı. Şimdi burada da aynı durum söz konusu olursa ve 8 TL'nin üzerinde aylık kapanış yapmaya başlarsak biz buradan itibaren çok sorunlu bir bölgeye doğru gideriz. Yani o rakamı telaffuz etmeye gerek yok. Zaten grafikte gözüküyor. Ama 8 TL'ye çok dikkat etmek lazım. Merkez Bankası faiz kararına erken bir müdahaleyle tekrar bir faiz artışına gitmek zorunda kalacaktır diye düşünüyorum. Ve bunu yapmadığı takdirde de bu fiyatlamalar devam edecek. İç piyasa kendi parasının değerini korumaya çalışıyor. Burada TL'nin değerinden daha önemli olarak kendi parasının değerini korumanın peşinde olduğunu görüyoruz içerideki oyuncuların. Ve buna paralel hareketler devam ediyor. Ve diğer gelişmelerde oldukça yeni videolarda karşınızda olacağım. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve size ulaşabilmesi için de bildirimlerinizi mutlaka açık tutun. Beğen butonuyla da kanalımın büyümesine yardımcı olabilirsiniz. Teşekkür ederim şimdiden.